Merhaba arkadaşlar. Bu Türkiye'de işte mültecilerle ilgili çok ciddi bir yükselen ırkçılık var. Irkçılık söylemleri var. İşte sürekli gün geçmiyor ki böyle Suriyelilerle, Afganlarla ilgili böyle bir negatif nefret söylemi dolanmasın ortalıkta. Bu konuda bence çok dikkatli olmalıyız. Ben bu çok uluslu ve çok kültürlü ortamların iyi yöneltilebileceği, iyi kanalize edilirse büyük potansiyel olabileceğine inanıyorum. Sosyal bilim bunu gösteriyor çünkü bize. Bir yerde mülteciler eğer kendilerini iyi yetiştirebilirlerse onlardaki inanılmaz enerji, kapasite ve kreatif yetenek bulundukları yere ekonomik katkı olarak geri döner. Bakın bunu mülteci kabul etmiş ülkelerin pek çoğunda eğer iyi adapte olurlarsa bu mülteciler bulundukları topraklara uzun vadeli düşünmek gerekiyor bu konuda. Uzun vadede çok büyük katkılar yapıyorlar. Ve belki de şu anda Türkiye'deki mültecilerden Suriyeli, Afgan, nereli önemli değil. Bazıları gelecekteki CEO'lar olacak. Çok büyük mucitler olacak. Bu olmayacağını nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Çok dezavantajlı konumda olabilirler şu anda. Beş parasız olabilirler. Savaştan kaçmış olabilirler ya da işte çok kötü durumda olabilirler. Ama içlerinde eğer kendilerini geliştirme azmi, yeteneği, kapasitesi ve uzun vadeli perspektifi varsa belki de geleceğin büyük girişimcileri yetişiyor Türkiye'de. Nereden biliyorsunuz böyle hep negatif katkı, negatif zararları olacağını ya da böyle hep niye böyle negatif olarak sunuluyor bu işler? Biliyorsunuz bir şey sınavlardan bir tanesi de Suriyeli bir çocuk birinci olmuştu geçenlerde. Yani bu içimizdeki bu yetenekleri nasıl kazanırız? Bizim buna kafa yormamız lazım. Ve beraberce barış, huzur içerisinde, çok kültürlülük içerisinde nasıl yaşarız? Bizim bunları sorgulamamız lazım. Düşünürken de 10, 20, 30 senelik uzun perspektiften düşünmemiz lazım. Yani şu anda mesela Almanya'da yetişen ikinci, üçüncü, dördüncü nesil Türklerden bazıları çok çok iyi yerlere geldi ve inanılmaz yetenekler. O kadar büyük katkılarda bulunuyorlar ki aynı şey benzer bir şekilde Türkiye'de neden olmasın arkadaşlar? Ya niye hep negatiften bakıyorsunuz? Niye hep negatiften bakıyoruz? Yani bu ırkçılığa bir hayır de ya. Yani bu ırkçı söylemlere bir hayır de ya. Yani ve bunu potansiyel zenginliğe nasıl dönüştürebiliriz biz? Bunun peşinde olalım yani. Bu insan odaklı, hakikaten hepimizin önünü açan formüller nasıl üretebiliriz? Pastayı nasıl büyütebiliriz? Yani şu anda çok büyük bir ekonomik krizdeyiz. Bu krizi nasıl aşarız? Daha çok istihdam nasıl üretiriz? Hepimize yetecek kadar pastayı nasıl büyütebiliriz? Bunun peşinde olmamız gerekiyor. Ve bu ırkçı söylemlerle hiçbir yere varılamaz yani.
Hiçbir şey de çözdüğümüz yok yani. Onun yerine biz bu mülteci ya da göçmen kişilerin yeteneğinden nasıl faydalanabiliriz? Eğitim sistemimizi nasıl daha iyileştirebiliriz? Çok kültürlü, kozmopolit, herkesin kendini güvende hissettiği, umutla geleceği kurduğu bir Türkiye'ye, çok boyutlu, süper güç olacak bir Türkiye'yi nasıl kurarız? Büyük sorular bunlar. Bunlara kafa yoralım ya lütfen.